Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Bugün köye gideceğiz. Sizlere de vlog başlatmak istedim. Bugün köyde gözleme yapacağız. Ee, Ramazan için kuru yufka yapacağız. Şimdi buradan yengemi alacağız evinden. Oradan Şeyhyayla köyünden kayınvalidemi de alıp Benlieli köyüne geçeceğiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zili açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Şimdi yengemi almaya geldik arkadaşlar. Hava da buz gibi, kar tozuyor. Ama evde olacağımız için gideceğiz artık. Ertelemiyoruz. Geldik arkadaşlar biz köye. Bayağı yüküm vardı. Arabam küçük geliyor artık. <laughs> Bir sürü eşya getirmişiz. Şöyle köyün meydanındayız. Su dolduruyoruz yine. Ee, annemleri, yengemleri indirdim. Böyle annemle birlikte su dolduruyoruz. Anişkocuğum. <laughs> Meleğim benim. Neden konuşmuyorsun?
Kuzum benim.
<laughs>
Köyümüz çok güzel değil mi? <laughs> Herkesin kendi köyü kendine güzelmiş.
Evet, mis gibi. Evet, hava da çok güzel. Hava biraz soğuktu ama bura iyi değil mi?
Ha. İyi. Akşamüstü.
Şeyhyayla köyü çok soğuktu.
Akşamüstü soğuk belki de. Şimdi güzel.
Ama akşamüstü biraz daha şey oluyor. Açıyor hava.
Gayet insan var mı ki? Kimse yok mu?
Kahvelerde kimse yok. İleridekinde vardı ama.
O evi aç, şey açmayacağım kızım. Su doldu.
Açayım. Sular biraz bulanık arkadaşlar. Kaç gündür yağmur yağdığı için. Böyle sarı sarı olmuşlar. Köyümüzü özleyenler için arkadaşlar bol bol benim videolarımı izleyebilirsiniz. Yazın çok geleceğim. İnşallah.
İyi ya. Abla, e, iyisiniz değil mi?
Efendim? Evet, el salla. <laughs>
Ee, ne yapıyorsunuz bakalım?
İyi, gezmeye geldik.
İyi bakalım.
Kimse yok ya köyde, nerede insanlar?
Ya insanlar pek buraya bak. Bizim bizim bu galiba açık geliyor, ötesi açıktı da.
Orada var mıdır?
Vardır.
Tamam. İleridemiş insanlar, oraya götürürüz gözlemeleri.
Evet arkadaşlar, teyzem burada oturuyor. Sabah gelip sobamızı yakmış. Şöyle. İyi olmuş, biraz içerisi ılımış. Hava söylediğim gibi çok soğuk. Şöyle burada yapacağız. Burada pişireceğiz. Gözlemeleri, yufkaları. Şöyle bir sürü eşya getirdik.
Biri de yağlasın bir daha diktiniz değil mi?
Hamurumuz hazır arkadaşlar. Annemin eline sağlık. Teyzem ilk bezeyi açıyor. <laughs> Hadi bakalım. Bereketli olsun.
Bu ne, gözleme mi?
Gözleme.
Sen ana hamurun açılışına bak. Açılmayacak olursa ben az daha şey içeceğim, su katacağım.
İyi iyi katma ka.
İyi mi?
Hı hı, iyi katma.
Tamam o zaman. Kazıyorsun o zaman ellerini.
Katma.
Tamam. Tamam o zaman.
Katma.
İlk katmerimiz pişiyor arkadaşlar. Şöyle tandırda yaptık. Tandırın içine odunları koyduk. Nasıl yanıyor?
Senin otların ince diyor, kalın olan ya. İnce şeyle daha olmazlaşmışsın.
Şunlar.
Hı.
Ben kendim bir de kalın almalı.
Kalın şeyle daha açılır o.
Bir de kalın.
On lira pazartesi günü alıverdim ben şu diye.
He.
Bir yasayıcı işte tekne, hamur teknesi vardı anam onu değiştirmedim öyle.
Burası bayağı sıcak oldu. İlk geldiğimiz zaman üşümüştük ama giyinmiştik sıkı sıkı, şimdi çıkardık artık yelekleri.
Yok almadım öyle.
Ben kendim değiştim de ya.
Hem bu yanıyor hem buradaki soba yanıyor. Nasıl kabardı?
Aldım geldim yaslayıcımı.
Silinecek mi o da?
Sildim.
Ha iyi.
Sildim işte ıslak bezlerine de öyle öyle altında hemen azıcık beş dakika.
İşte.
Şey verin şey sil. Bunlar da kaynaya kaynaya şey olmuş hemen.
Hmm.
Şöyle hemen ocakta ağlayıversin.
Ben de kabakları devraldım. Yengem hamur açıyor. Böyle.
Ufak tutar.
Şurada küçük küçük ben de tutuvereyim. Üç dört tane ağlar onun, iki tane ağlar onun üstüne.
Oradan ne sanıyordu?
Hmm.
Geldi bana.
Koca
Çocuğa çıktı.
Ve seninki küçük şeyi bana. Hacı yenge.
Hı?
Oklayı bir. Oklayı küçük şeyi.
Hı?
Ha,
Bir daha vardı buralarda.
bu ince açmaz ya. İnce açmıyor. Gece açar.
Şey çıkmıyor artık bak orada Ali.
Sana da çanak kazıyım bilemezsin. Ben onu yapmam.
Bulamadık amca.
Ne?
Gel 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 gel.
<laughs> Gel buldu yastığı işte.
Senin yastığı burada mıdır?
Buradamışmış. Sildim de ıslak bezle yaktım sopanın üstünde onu ben. Nerede yere yoğurttum geldim desem.
Nereye gitti?
Amcam
İşte say yastığı ama artık ya.
Nereye gittiler ama?
Amcam yanına gitti. De şu şeyi ver kızım şeyi. Kaybettin sen de. Ya sevgilerin yanına bir şey koyuyorum.
He?
Bir şey koyuyorum yanına.
Alsın alsın yeter mi öyle de.
Olmaz ki yerine şey olur.
Ha eve çanağını mı?
Dik kasnak falan ya.
Bir şey var.
Ha.
Yanmıyor mu? Yanıyor mu?
Dur sen Emine işini görsün bakalım da.
İki üç tane alır buranın işte.
Alıyor alıyor. Yazın sadece.
Köy moduna geçtim arkadaşlar. Az önce de gördünüz. Kahveye ve camiden çıkanlara dağıttım geldim bir posta. Şimdi de otlu yapacaklarmış. Buradan şöyle soğanlardan, sarımsakların yapraklarından koparacağım. Annem ısırganı da otu da topla dedi ama <laughs> onu elleyemem. Elini çok kaşındırıyor insanın. Şöyle yeter mi acaba? Birkaç tane daha alayım. Yetmezse tekrar inerim zaten hemen bahçede. Anne! Bak bir bana. Yeter mi?
Samsak da aldın mı?
Karışık.
Bak işte dersen samsaklardan hemen.
Yetmezse biraz da toplayayım.
Yeter ki.
Var içinde değil mi sarımsak?
Hı hı.
Kar tozuyor.
Az daha koparken samsaklardan hemen.
Sarımsaklardan mı?
Yersen samsaklardan koy.
Şunlar.
Yiyecek mi?
Dur bekle. Ben suyu alayım. Heh. Kar tozuyor.
Yufkalık bezelerimiz hazır. Yapması bizden, bereket Allah'tan.
Evet.
Yemese Emine'den.
<laughs> Hep birlikte inşallah. Burada da açılıyor.
Biraz yukarı yazıyorlar.
Ha, görüyor musun bak? Ama bağladı olacak taşacak.
Uğraşan
Kaç, kaç.
Biz akşamı ettik arkadaşlar. Sizlere de artık burada veda edeyim. İnşallah severek izlediğiniz bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Köyümüzden herkese selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.